Bu yaz İngiltere'deki Surrey Üniversitesi kampüsünde düzenlenen AI ve Machine Learning Summer Camp 2025, teknolojiye meraklı lise öğrencileri için unutulmaz bir deneyimle tamamlandı. Tech Study UK tarafından düzenlenen programda öğrenciler Python'dan başlayarak doğal dil işleme, makine öğrenmesi ve bilgisayarla görme gibi ileri konulara kadar kapsamlı bir eğitim aldı. Sıfırdan başlayanlar kampın sonunda kendi yapay zeka projelerini geliştirip sunacak seviyeye ulaştı. Finalde sunulan projeler arasında akademik başarıya göre üniversite tahmini yapan modeller ve günlük aktivitelere göre stres seviyesini ölçen uygulamalar da vardı. Eğitimlerin yanında akademik yazım, girişimcilik ve oyun dünyasında yapay zeka gibi 5 farklı atölye ile çok yönlü gelişim desteklendi. Londra, Oxford ve Cambridge gezileriyle öğrenciler kültürel bir yolculuğa da çıktı.
Same. What was the difference? We just used different.
Tech Study UK kurucusu ve eğitmeni Yonca Kurt, gençlerin sadece kullanıcı değil, üretici olmaları şart. Onlar yapay zekayı en başında yakaladı, diyerek erken katılımın önemini vurguladı.
Bugün yaptığınız projeleri gördüğümde biliyorsunuz gözümden yavaş yavaş yaşlar damlamaya başladı. Çünkü sadece 2 hafta, hatta bu 2 haftanın içerisinde eğitim yaptığımız süre sadece 8 gündü. 8 günün içerisinde öğrendiklerinizi hem de sıfırdan başlayarak, Python kodlamaya bile sıfırdan başlayarak öğrendiklerinizi bugün şahane AI projelerine dönüştürüp, projelerinizi şahane sunumlarla bize aktarıp, yaptığınız projelerin hepsine hakimiyetinizi görüp, bugün sizden kalite akıyordu arkadaşlar. Surrey Üniversitesi'ndeyiz. İngiltere'nin en iyi araştırma üniversitelerinden bir tanesi burası. Bu programı diğer programlardan ayrıştıran en önemli özellik şu. Biliyorsunuz yapay zeka şu an her yerde. Ve gençlerin bu alanda gelişmesi bekleniyor. Kesinlikle üniversiteler, yurt dışındaki yani İngiltere'deki, Amerika'daki, Avrupa'daki üniversiteler öğrencilerin yapay zeka ile üretebilme becerilerinin gelişmiş olmasını bekliyor ama sanılanın aksine şu anda birçok yapay zeka eğitimi aslında yapay zekayı kullanmak üzerine. Bu kampı özel kılan şey şu ki programlamaya en baştan başlayarak, Python programlama dili kullandılar mesela. Sıfırdan başlayarak AI uygulamaları üretebilecek hale geliyorlar 2 haftanın sonunda. Ki bugün eğitimin sonunda, bu 2 haftanın sonunda öğrencilerimiz gruplar halinde kendi AI projelerini geliştirdiler. Bir tanecik örnek vereyim.
Mesela öğrencilerin bir grup öğrenci, öğrencinin kendi akademik başarılarına, AP skorlarına, IB skorlarına, SAT skorlarına, yani bugüne kadar biriktirdiklerine göre hangi üniversiteye girme ihtimalinin olduğunu tahmin eden bir uygulama geliştirdi. Yani bu bildiğiniz bir AI projesi ve bunu bildiğiniz arayüz kullanarak, arayüz uygulamalar kullanarak yaptılar. Çok gururluyum, çok mutluyum. Öğrenciler çünkü onlar için çok benzersiz bir fırsattı bu. Önerdiğimiz projeler oldu öğrencilere. Onlar önerdiklerimizin içerisinden kendilerine uygun bulduklarını seçtiler ama kendilerine göre geliştirmelerini istedik. Sadece bir fikir verdik. Şöyle bir şey olabilir, böyle bir şey olabilir. Yani bayağı bir zengin bir seçenek sunduk çocuklara. Onlar onun içerisinden seçtiler. Dedik ki temelde tamam bunu yap ama bunun üzerine başka hangi özellikleri ekleyeceksin ve bir günün var. Bir gün içerisinde 3 kişi bu projeyi hazırla, üzerine geliştir, üzerine bütün diğer arkadaşlarına sun. Dolayısıyla yaptıkları projeleri çok şık sunumlarla bize anlattılar, sundular. Daha fazla nasıl geliştirilebilir, yaptıkları ürün kime hitap ediyor, nerelerde kullanılabilir, eksiği nedir? Bunların hepsini tespit ederek gerçekten bir üniversite öğrencisi, bir sanki iş görüşmesindeymiş gibi, hatta bir yaptığı projeyi satacakmış gibi bize bir sunum yaptılar. Daha doğrusu biz bunu istedik. Ve çok başarılı geçti. Çok gurur duyduk öğrencilerimizle. 2 haftalık bir kamptan devasa bir AI projesi zaten bekleyemezsiniz ama şaşırtıcı şekilde öğrencilerimiz bu bir günün sonunda bile hocam biz buna yatırım alırız, biz bunu hayata dökeriz, gerçeğe dönüştürürüz dedikleri projelerin başlangıçlarını yaptılar diyebilirim. Çünkü bu iş zaten işin temelini oturtmaktadır. Temelini oturttuğunuz zaman üzerine farklı özellikleri ekleyebilirsiniz ama burada öğrenciler yapay zeka modellerinin nasıl çalıştığını öğrendiler. Yani yapay zeka algoritmaları karar verirken nasıl karar veriyor? Ya da bir okuduğunuz yazıyı çok hepimizin bildiği bir işte ChatGPT nasıl algılıyor aslında? Ya da bir görseli bilgisayar nasıl görüyor? Bunların üzerine çalıştılar. O yüzden zaten kampı benzersiz kılan en önemli şey bu. Ve bunu üniversite öğrencileriyle konuştuğumda üniversite öğrencileri bunun neredeyse, yani bu bizim bu 2 haftada yaptığımız programın üniversitede 4-5 ayda ders olarak aynı içeriğin 4-5 ayda ders olarak işlendiğini söyledi. Bu yüzden de biraz böyle sıkıştırılmış ama uzmanlıkla harmanlanmış, öğrencinin seviyesine uygun hale getirerek anlatmaya çalıştık. Ama beklediğimizin de üzerinde bir performans gerçekleştirdi öğrenciler ve bugün şahane projeler çıktı ortaya.
Katılımcı öğrenciler hem özgüven kazandıklarını hem de projelerini geliştirmeye devam edeceklerini belirtti.
Hepimiz için bence çok iyi bir deneyim oldu. Öncelikle Surrey Üniversitesi gibi prestijli ve büyük bir kampüste bir iki hafta geçirmek yani muazzam bir şey. Üstüne üstelik böyle yapay zeka gibi enteresan konuları öğrenmek yani inanılmaz. Yapay zekayı zaten çok merak ediyordum. Yani bizim açımızdan sadece işte ne bileyim ChatGPT kullanımı vardı. Ama şimdi hem yapay zeka modellerini öğrendik, bunun yazılımını öğrendik ve yani yeni bir boyut kattı yapay zeka bizim için.
Daha önce birkaç kez kodlama yapmıştım. Gene küçük bir proje yapmıştım bir sınav için. Ama burada yeni şeyler öğrendim, yeni projeler geliştirdim ve bence benim ilgim, yani daha ilgimi çekti bu konu.
Üniversite bölüm dersi olan bu yapay zeka konusunu biz lise öğrencilerine ben çok güzel aktardığını düşünüyorum. Hele özellikle 2 haftada, bu 2 haftanın da 8 günü ders olduğunu varsayarsak gerçekten çok güzel bir, yani nasıl desem, çok güzel bir olanak. Güzel bir proje de yaptık.
Ben Bolu'dan İzzet Baysal Anadolu Lisesi'nden geliyorum. Açıkçası ben büyüyünce yazılım mühendisi olmak istiyorum. O yüzden yani bu kurs benim için yani rüya gibiydi. Çünkü aradığım her şey vardı. Bundan sonra her aklıma geldiğinde AI ile veya bir şeye giriştiğimde hemen yani bir şeyler geliştirmeyi, bir şeyler ortaya koymayı, bir ürünü ortaya koymaya çalışacağım.
Önceden hep yapay zeka, ChatGPT gibi uygulamaları kullanırdım ama nasıl cidden çalıştığını hiç bilmiyordum. Ve bunların nasıl çalıştığını öğrendim. Ve gelecekte de projelerime bunları ekleyerek çok daha iyi yerlere gelmeyi planlıyorum.
Ben Scratch haricinde bir kodlama bilmiyordum. O yüzden Python bayağı zor geldi ilk başta. Bayağı yani anladım ve okulda da kullanacağımı düşünüyorum.
Yani kodlamaya bakış açım tamamen değişti. Ve bunun hani sürdürülebilir bir şey olduğunu düşünüyorum kendi açımdan.
Ben burada aslında ilk gelişimde şöyle anlatmak istiyorum. Herkes benden daha iyi kodlama biliyor aslında. Ben onlara nasıl yetişebilirim diye düşündüm ama sonra anladım ki temelden başlayınca aslında herkes eşitmiş ve aynı anda ilerlediğimiz zaman da kimseden bir farkımızın olmadığını anladım. Sadece işte farklı projelere ayrıldık ve bu projelerde farklı kütüphaneleri kullandık ya da farklı yöntemleri kullandık ve asıl bilgilerimizi ve öğrendiklerimizi burada kullanmayı öğrendik.
Herkesin bildiği şekilde biliyordum. Fakat buraya geldiğimde derinlemesine öğrendim. İlgimin olup olmayacağı hakkında bir fikrim yoktu yani. Çünkü hiç araştırma, hiçbir şey yapmamıştım. Buraya gelince yani hani baktım gerçekten de bir şeyler yapabildiğimi son anda görünce yaptığım projelerden falan filan gerçekten beğendim yani.